Selam kardeşim, gel bugün biraz ölümden ve bu dünya imtihanından konuşalım. Bak, bu hayat bir imtihan yeri. Biz de birer talebeyiz. İnsan bulûğ çağına erdi mi, dersler başlıyor, imtihan başlıyor. Tıpkı lise talebesinin üniversite imtihanına hazırlanması gibi. Kimimiz derslerden kaçıyoruz, günah dediğimiz ders kaçakları var. Kimimiz sınıfta oturuyor ama dersi sadece dinliyor gibi yapıyor. İbadet ederken riya karıştırıyor, içi boş. Kimimiz zorla derse giriyor. İhlâs, samimiyet, gayret olmadan sadece not toplamak için çabalıyor. Ama bir gün geliyor, büyük imtihan günü kapıya dayanıyor. Tıpkı kulun ölüm döşeğine yatması gibi. O gün artık ders çalışmak yok, kalem elde, kağıt önünde. O an ne yaptıysan onunla baş başasın. İşte ölüm korkusu da buradan geliyor. Hazır değilim, imtihan hiç bitmese, beni bekleyen hayata hazır değilim. Aslında bu korku, insanın imtihana hazır olmama korkusu. Ama korku kötü değil, yol gösterici. Hatırlatıyor. Hayatın amacı ne? Ne için yaşıyorsun? Dikkat etmek gerek. Günahlardan kaç, ibadetleri ihlasla yap. Dünyayı sadece geçici bir konak, ahireti gerçek yurt bil. Her nefes, her amel bir sorudur. Eğer dersini samimiyetle çalışırsan, imtihan günü geldiğinde korkmazsın. Tıpkı hazırlık yapan talebe gibi. Unutma, Ehl-i sünnet itikadına göre ölüm bitiş değil, yeni bir başlangıçtır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah diyor ki, her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Ankebut 57. Ve ahiret, işte asıl hayat odur. Ankebut 64. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçedir, ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Tirmizi, Kıyame, 26. Ve gel bir dua ile bitirelim. Allah'ım, bizi bu dünya imtihanında muvaffak eyle, kalbimizi ihlasla doldur, günahlarımızı affet. Ölüm anımızı huzur dolu kıl, kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, ahirette bizleri ebedi saadete eriştir. Amin. Unutma kardeşim, ölüm korkusu, hayatın gayesini hatırlatan bir işarettir. Hazırlık yapan kul için ise imtihan günü huzur ve müjde demektir.